Bismillahirrahmanirrahim. Help Yetim İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'nın Mali ülkesinde, Ouelessebougou bölgesinde katarak ameliyat proje kapsamında bugün bu hastanede inşallah katarak ameliyat yapacağız. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Allah bu hayır işe destek olan katkı sağlayan razı olsun, Allah kabul etsin inşallah. Katarak ameliyat proje kapsamında bu mahallenin hastanesinde katarak ameliyat yapacağız. Allah bu hayır işe destek olan katkı sağlayan razı olsun, Allah kabul etsin inşallah. Gördüğünüz gibi şimdi muayenehanedeyiz. Bu muayenehanede mu-, e, ameliyat olacak olanlar buradan geçiyorlar, muayene ediyorlar. Ondan sonra e, ameliyathaneye geçiyorlar. Ameliyathaneye geçiyoruz inşallah. E, gördüğünüz gibi e, burası ameliyathane. E, bu odada e, ameliyat e, yapılıyor. Gördüğünüz gibi hasta e, e, katarak ameliyat proje kapsamında e, şimdi ameliyathanedeyiz. Gördüğünüz gibi e, böyle ameliyat yapılıyor. E, dua ederiz bu hayır işe destek olan katkı sağlayan razı olsun, Allah kabul etsin inşallah.